Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube olma oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bu oyunda YouTube YouTube yani YouTuber oluyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evimize girelim. <laughs> Evet, böyle İşte arkadaşlar Atari'miz var. Atari'mizde biraz oynayalım. İşte böyle oynuyoruz. yüzde yirmi beş acıkmışım. Altta yazıyor. Hmm, süt içeyim ben. Süt sağlıklıdır. Ama gerçek hayatta sevmiyorum. Evet. Uyku vakti. Evet, böyle böyle işte hızlıca yapıyoruz. Ee, evet arkadaşlar. İlk e, daha yeni oynayanlar için lütfen bu videoyu izlesin. Ayrıca bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız bu Roblox oyunlarının devamı gelecek. üç like bekliyorum sizden. Hemen devam edelim. İlk önce YouTube YouTube ilk önce YouTube videosu çekmek için böyle şeyler var. İlk sefer görüyorum. Bu çıksın. Güzel. Evet. The Murderer videosu çekeceğiz. Çünkü abonemiz daha on on bin olmadı. Evet. The Murderer videosu çekiyoruz. Evet. Evet. Şu şuraya şurada böyle basılacak yerlere basıyorsunuz. Böyle parmak izi olan yerlere basıyorsunuz arkadaşlar. Basarsanız çok güzel oluyor. Bilgisayarın bozuldu. Ba kabloları, kabloları bağlıyor. Evet. Şimdi kabloları bağlıyoruz. Bilgisayarımız çünkü bozulmuş. Hop. Şöyle. Eğlenceli bu oyun. Evet. Şimdi kes diyor. Buradan en yakın yere kesmemiz, kesmeye çalışıyoruz. yüzde seksen dokuz muhteşem. yüzde seksen beş fena değil, fena değil. Ve seksen sekiz muhteşem bir edit oldu. Evet, yüzde seksen sekiz başarı kazandık. Yükleniyor ve sonra aboneler yağacak arkadaşlar. Ben bu videoları çekerek sizi güldürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen gülün ya, gülün ya. <laughs> Ağlayamıyorum çünkü öyle bir emojim yok. Evet, abonelerimiz yağıyor. Hadi bin iki yüz, bin beş yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, iki bin, iki bin, iki bin, iki bin. iki bin yüz altmış iki abonem oldu. Muhteşem ya. Muhteşem arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Çok teşekkür ederim ya. Ba- evet arkadaşlar, şu alttaki şeyleri yükseltmemiz lazım. Yoksa motivemiz çok düşüyormuş arkadaşlar. Onun için biraz atar oynayarak, biraz uyuyarak, biraz da yemek yiyerek bunları yükseltmemiz gerekiyor. Evet, şöyle. Böyle biraz süt içelim.
Evet, şimdi hemen geldik. Abonelikten çıktım. Çöp. Havalı video. Teşekkür ederim. Keyboard. Sen, seni de sevmedim. The Murderer tekrar oynayalım. Yine videoları çekelim. Buraları biliyorsunuz artık. Ve şahane kazandık. Evet, şimdi yine kesiyoruz. Aynı şekilde yüzde seksen üç en düşük çıktı. doksan üç muhteşem. Ah. Bir dakika, yanlışlıkla. elli sekiz ya. Çok kötü yaptım. Yüzde sıfır yaptım ya. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Neyse. Elimden kaymış olabilir ama yine de ben videolar çekmeye devam edeceğim. Çok az, çok az abone geldik. Çok az abone geldik değil mi? Elma yiyelim. Ha, güzel geldi bu arada ha. Bir dakika çıkalım bir. Ha tamam, güzelmiş, yüksek. Evet, şimdi Cops, Cops and Robbers oynayacağız. Evet, bununla ilgili video çekiyoruz şimdi de. Basmıyor. Basmıyor. Mükemmel. Evet, bu sefer yapalım. Bu sefer çok güzel yapalım. Aha. Ya yüzde seksen fena değil. Hayır, çok kötü. Çok kötü. seksen bir. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ortalama tam ortalama olarak güzel. Ortalama olarak güzel. Evet, bugünkü sorusunu bugünün sorusunu alıyorum. Sizin kanalınızda kaç abone var? Yorumlara yazın lütfen. Ama yazarken de abone olup like atın. Yoksa benim gibi atar oynayamazsınız. Evet. Yeni oyun oynamamı görünce aboneler yağıyor. Aboneler yağıyor, yağıyor arkadaşlar. Yağıyor be. Çok para kazandık. Ama ben para için değil, sizi eğlendirmek için bu oyunu, bu oyunları yapıyorum. Sizin için video çekiyorum ben. Para için değil. Para her şeyi değiştirmez. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen şöyle geliştirmeler, yani geliştirmeler derken markete gidiyoruz. Evet. sekiz bin liramız var. Şöyle bir bilgisayar var. Böyle bir bilgisayar var. Şunu alalım ilk önce. Evet. Evet. Oo, bu ne? Abi çok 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 para, çok para. Kaç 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 kaç. Ay kaç kaç, çok para. O kadar paramız yok ki bizim. Bir dakika, bu ne? Ay, bunlar da çok pahalı bu arada. Ee, bu modemler de çok pahalı. iki milyon. Bu da çok pahalı. Aha, aha modemler burada.
Bir tane de şöyle bir modem alalım ve hadi gidelim. Paramız kalmadı. Şunları yerleştirelim. Evet, ev, ev, evimize doğru gidiyoruz şimdi. Evimiz nerede? Heh, burada. Evet, şimdi inşaya basıyorum. Nerede bunlar? Eğlencede yok. Çantamıza bakalım. Mobilyada bir şey yok. Geliştirmelerde bir şey yok. Sınırlı orada da yok. Nerede bunlar ya? Benim koyduklarım acaba nereye gidiyor? Çok merak ettim de. Bunlar pahalıymış işte. Ödüller. Ödüllere bakalım. Dur, ödüllere hiç bakmadım. Play buttons. O da yok. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, onu da siz like atarak onu öğrenebilirim arkadaşlar. Şu anlık bilmiyorum, evet. Hemen e, düşmüş yemek şeyimiz. Acıkmışız. Oo, peynir var böyle. Evet, şimdi alalım. Cops and Robbers oynayalım. Evet, şöyle. Evet, mükemmeli kazandık. <laughs> Aa, yine bilgisayarım bozuldu. Ben bu bilgisayarı değiştireceğim. Bulursam eğer, nasıl yapıldığını öğrenirsem değiştireceğim arkadaşlar. Evet, düzelttik. yüzde seksen beş. yüzde yetmiş altı. yüzde seksen bir. Güzel güzel, fena değil. Hiç de fena değil. Evet arkadaşlar, çok seviniyor, çok seviniyorum siz abone olup like atıp bildirimleri açtığınız zaman. Ben sevinçten havalara uçuyorum. Havalara uçamıyorum arkadaşlar. Zıplayabiliyorum. Size işte sevinçten havalara zıplıyorum. <laughs> Evet, abonemiz uy, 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 çok veriyorsunuz. Arkadaşlar beni bu kadar seviyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bana bu kadar abone ve like verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada hemen bir şey göstermem lazım. Bu oyunda robot oyunu var. Hemen hızlıca gelelim. yirmi saniyemiz kalmış. Çabuk gidelim. Robotu hemen vurmamız gerekiyor ve biz kazanmamız gerekiyor. iki yüz on can var. Çok zor arkadaşlar. Bir kez denedim sadece. Umarım sizin için, umarım ben kazanırım. Umarım biz kazanırız yani. dört kişiyiz ama. Çok az kişiyiz ama hadi. Aa, vurun. Aa! Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Hayır, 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 hayır. Aa, çok, çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Of!
Of. Çok iyi gidiyoruz. Vur. Vur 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 vur. Çok güzel. Şu an çok zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Arkadaşlar. Hadi Patates Bey ailesi için. Patates Bey ailesi için. Patates Bey ailesi için. Hadi. Haydi. Patates Bey ailesi için bunu yapıyorum. Patates Bey ailesi. En büyük Patates Bey ailesi. En büyük Patates Bey ailesi. En büyük Patates Bey ailesi. Hadi be. Patates Bey ailesi bu oyunu kazanacak. Patates Bey ailesi bu oyunu kazanacak. Patates Bey ailesi. <laughs> Haydi ne oldu? Ne oldu? Hacker ne oldu? Hacker'ı mağlup ettik. Ve yüz diamond. Efsane. Efsane. Efsane arkadaşlar, Patates Bey gücü mü? İşte abone olup like atarsınız ve bildirimleri açarsanız böyle bir güç kazanıyoruz arkadaşlar. Ailecek kazanıyoruz. Evet, bu serinin devamı, devamı gelmesi için üç like istiyorum arkadaşlar. Görüşürüz diyorum ve bye bye.
Sen ferah tut içini, biz neleri atlatmadık ki.
Evet, şöyle.
Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh.